Değerli arkadaşlar, Rusya'dan, Yekaterinburg'dan hepinize merhabalar. Bugün hangi konuyu ele aldık sizler için? Makine mühendisliği, Rusya'da makine mühendisliği bölümünü ele aldık. Yanımda eşi benzeri olmayan <laughs> ee, örneği var.
<laughs> Ya estağfurullah ya.
Öğrencim Cem var. Geçen sene Cem buraya gelmişti hazırlık sınıfına. Hemen şuradan çıkacak videodan Cem'in ee, geliş videosunu diğer arkadaşlarıyla birlikte izleyebilirsiniz. Cem'ciğim hemen hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. İkinci senen
Rusya'da ikinci senem fakat Urfa'da birinci sınıftayım. Şu an yüksek lisans öğrencisiyim.
birinci sınıftasın.
Aynen.
Ee, hangi şehirden geldin buraya?
Amasya Merzifon.
Amasya Merzifon'dan geldin.
Aynen.
Vay vay. Amasya elması da getirmedi bize gelirken bu arada. <laughs> İstedik ama unuttu herhalde. Ee, Türkiye'de lisansını hangi üniversitede okudun?
Türkiye'de lisansımı Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği.
Hemen benim memlekette okumuşsun. Hemşeriler altına hemen bir like atsınlar, hemen bir yorum yazsınlar Trabzonlar altı.
Tra- Trabzonlar yoruma gömçü, göm, gömçürsünler Cem Kıran'ın deyimiyle.
Ee, yazsınlar hemen, hemen aynen hemen hemen, hemen <laughs> gömçürsünler aynen Cem abinin deyimiyle.
<laughs>
Adaşlar. <laughs> ee, Cem'ciğim, e, Türkiye'de Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde lisansını bitirdin makine mühendisliği alanında.
Arkadaşlar aynen.
Daha sonra da Rusya'ya geldin.
Aynen.
Ben sana şimdi buradaki eğitim dönemine, buradaki eğitimi sormadan önce e, hemen sana şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Çok fazla uzatmadan. Neden Rusya?
Tabii.
Rusya'yı niye seçtin yani?
Neden Rusya?
Neden KTÜ'de devam etmedi mesela Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde?
Ben meslek lisesi mezunuyum. Makine teknolojileri bölümü mezunuyum meslek lisesinde ve okulu birincilikle, liseyi birincilikle bitirdim.
Hı hı. Hı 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 hı.
Lise üç zamanında biz bizim bir Avrupa deneyimimiz oldu ve bundan dolayı benim yabancı dil öğrenmeye karşı bir hevesim arttı. Ciddi anlamda bir ve ben Avrupa'da bulun Avrupa'dan Türkiye'ye dön memleketime yani döndükten sonra şu kararı verdim.
Hı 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 hı.
Ben kesinlikle üniversite okumalıyım veya veyahut da mutlaka benim yurt dışına gitmem lazım. O o tecrübeyi yaşamam lazım.
Gitmen lazım. Peki e, neden Rusya onu sorayım. Kısaca cevaplayalım ama bayağı sorular var çünkü.
Neden Rusya?
Avrupa'ya da gidebilirdin.
Neden Rusya? Birincisi dünyada geçerli olan bir dil.
Hı hı.
Bana
Şöyle şu tarafa doğru dönelim. Şu tarafa doğru dönelim gidelim.
bana soracak olursanız İngilizceden sonra geçerli olan dillerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı hı.
İkincisi, üniversitede ben devlet yurdunda kaldım ve kaldığım oda arkadaşlarım ben dahil hepsi yabancı öğrenciydi.
Evet, hatırlıyorum, anlatmıştın sen. Evet.
Ve yabancı öğrenci arkadaşlarımdan ikisi Rusça biliyordu. Biri Kazakistanlı, biri Çelyabinsk'liydi.
Hı hı. Buralı Rus'tu.
Hala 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 muhabbetimiz devam ediyor.
Evet. Görüşüyorsun hala. Ya onlar senin bu şey kararını etkilemiş yani, öyle diyebilir miyiz?
Aynen. Ciddi anlamda etkileri var.
Süper. Peki. Şu anda yüksek lisans birinci sınıf öğrencisisin. Ee, Türkiye'de birçok makine mühendisi öğrenciler var.
Aynen.
Lisansını bitirmiş olanlar şu anda veyahut da bitirmek olanlar veyahut da lisesini bitirmek olanlar, yüksek lisans yapacak olan öğrenciler.
Aynen.
Ee, sence Türkiye'deki lise bitirmiş makine mühendisi okumak isteyen öğrenci veyahut da lisansını bitirmiş yüksek lisansa makine mühendisi gelmek isteyen öğrenci niye buraya gelmeli? Veya da gelmeli mi?
Bana soracak olursanız benim benim üniversiteye girdiğim senede eğitim kalitesi biraz iyiydi.
Hı hı. Bu arada üniversitenin kampüsündeyiz şu an, geziyoruz.
Fakat fakat benim için bu kişiden kişiye değişebilir.
Hı hı.
Yani yanılgı payım illaki vardır. Fakat benim için iki bin on sekiz yılından sonra Türkiye'de üniversite okumanın pek anlamlı olmadığına karar verdim.
Hı hı hı.
Ben tabii üniversiteden mezun olduktan sonra direkt buraya gelmedim as.
Oğlum şu bizim arabayı mı çekiyorlar lan? Ha yok değilmiş. Evet.
Ben üniversiteden mezun olduktan sonra direkt buraya da gelmedim zaten. Benim on aylık İstanbul'da bir ters, tersanede mühendislik geçmişim de var. Yani bir iş tecrübem de var on aylık.
Hı hı. Ha sen işin içinden de geliyorsun aslında baktığın zaman biraz yani, evet.
Aynen, aynen, aynen.
Direkt avantajı yani bura, buranın öbür tarafa göre en büyük avantajı sence nedir? Tek kelimeyle ne söylersin?
Bana sor, bana sorarsanız eğitim kalitesi ta- tartışılmaz.
Eğitim kalitesi. Dil de diyebiliriz değil mi bunun yanında aynı şekilde?
Ve artı dil, evet.
Ve artı değil. Ee, kaç tane dersin var şu an yüksek lisanslı makine mühendisliğinde?
Benim şu an bahar döneminde yedi tane dersim var ve aldığım yedi dersin sadece ha, sadece ayda iki kez teori dersi var.
Hı hı. Hı hı.
Geri kalan günler hep şey yani uygulamalı dese pra, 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 praktika, praktika diyorlar.
Uygulamalı, pratik dersler. Praktika aynen. Pratik dersleri görüyorsun.
Aynen.
Uygulama dersleri görüyorsun.
Aynen.
Ee, valla bayağı da öğrenci şu anda herhalde öğle arasına mı girdiler, ne yaptılar? Bayağı dışarıda öğrenci var. Biz şuradan şöyle aşağıdan inelim mi yoksa devam edelim bilmiyorum. Ee, devam edelim olmazsa.
Tamam.
Ee, şunu sormak istiyorum. Derslerim vardı. Peki sınıfta tek yabancı öğrenci sen misin? Kaç tane yabancı öğrenci var?
Açık konuşmak gerekirse sınıfta tek yabancı öğrenci benim.
Bence süper. Bence süper diye düşünüyorum ben.
Rus, yani Rus Rus öğrencilerle aynı derslere giriyorum yani.
Ben şundan dolayı süper diyorum. Ee, sen tabii şimdi anlatırsın, daha iyi bilirsin. Ee, okuduğum bölümle ilgili söylüyorum.
Hı hı.
Ee, şimdi yabancılar, gelecek öğrencilerimiz bizim mesela şunu soruyorlar. Abi biz şimdi oraya geleceğiz ama hani bir senede okuduğumuz hazırlık sınıfındaki dil bize ne kadar yararı olacak, ne kadar faydalı olacak diye soruyorlar. Birinci yapabilir miyiz diye soruyorlar. Ben onlara şunu söylüyorum. Yani lisans olsun, yüksek lisans olsun, yabancı öğrenci olduğunuz için kimse sizden ana diliniz gibi Rusça konuşmasınızı beklemiyor zaten yani.
Yok yok kesinlikle.
Öğrenciler o konuda, öğretmenler o konuda yani müsamaha gösteriyor.
Kesinlikle.
Bir torpil geçiyor aslında diyebiliriz değil mi?
Ya bana soracak olursanız lisansta zorluk çekmeniz bence normal. Çünkü yüksek lisansta ve doktora da yani çok emin konuşmuyorum ama ben yüksek lisansta hocalarımın beni çok sıkmadığını gördüm yani.
Tabii yüksek lisanslardan daha rahattır lisansa göre.
Yani
Lisans devamlı derslere gidersin. Yüksek lisans doktora daha çok makaleler yazarsın. Tezini hazırlarsın.
ve ve özellikle mühendislik okuyorsanız, yani lisans öğrencisi mühendislik okuyorsanız yani bana soracak olursanız ilk iki seneyi yani gezmekle, İşte vaktinizi boşa harcamayın.
Sağlam. Hı hı.
Özellikle özellikle sınavlarınızı son haftaya kesinlikle bırakmayın.
Evet. Bırakmayın. Hemen diğer soruya geçelim.
Kes.
Üniversite kaç para ödüyorsun şu anda? Yüksek lisans makine mühendisliği bölümüne yıllık.
Ben üniversiteye yıllık yüz elli bin ruble para ödüyorum indirimli hali.
Ha, sen tabii bir de şöyle bir olay da var değerli arkadaşlar. Hemen ona değinelim hazır söylemişken. Hazırlık sonrası biliyorsunuz lisansa veyahut da yüksek lisansa veyahut da doktora okuyacaksanız doktoraya eğitim almak için bir sınava giriyorsunuz. Ne sınavları bunlar? Rusça ve alan sınavları. Fakat siz bu sınavları iyi bir puanla geçerseniz normal üniversite fiyatından bir tık daha aşağıda okumuş oluyorsunuz. İndirimli okuyorsunuz. Sen de bayağı bir e, yüksek puan almışsın.
Aynen.
Evet biliyorum. Hatta kendisi hazırlık sınıfını birinci bitiren öğrencimiz.
Aynen.
Bizim o videoda şöyle bir şeyimiz vardı. Birinci bitiren yurt dışına çıkaracağım ben demiştik. Hala sözümüz geçerli. Sensin o birinci öğrenci. E, fakat şu anda işte biliyorsun bu krizden dolayı e, bayağı bir problemler var. Onların şu anda biraz yatışmasını bekliyoruz. Benim de çünkü sınırsız oturum var burada biliyorsun. O bana sıkıntı yaratabileceğimiz yerlerde Avrupa ülkelerinde.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ondan da onun biraz şu anda dinmesini bekliyoruz. O videomuz bomba bir video olacak yani. Birinci öğrenci yurt dışı. E, yüz elli bin ruble ödüyorum demiştin. yüz elli bin ruble bugün baktığımız zaman şöyle sağdan geçelim istiyorsan. E, değerli Övünç'üm.
Yıl, yıl, yıllık yüz elli bin ruble ya yanlışlık olmasın.
Yıllık yüz elli bin ruble. Bugün bugün baktığımız zaman aslında e, dolar bazında bugünün kuruyor söylüyorum arkadaşlar. yüz pardon ne yüz özür diliyorum. bin dokuz yüz dolara falan tekabül ediyor. Dolar şu anda seksen burada. bir dolar seksen ruble.
A- aşağı yukarı.
bin dokuz yüz dolara falan tekabül ediyor değerli arkadaşlar.
Aşağı yukarı.
E, yorumlara yazsınlar hemen. Türkiye'de özel bir üniversitede makine mühendisliği yüksek lisans e, bu fiyatlara okumak mümkün mü? bin dokuz yüz dolara iki bin dolara okumak mümkün mü diye yorumlara ben yazsınlar, merak ediyorum. Herhalde <laughs> bir aylık okuyabilirsin diyeceksin şimdi.
Ben ben açıkçası o konuda çok fazla araştırma yapmadım.
<laughs>
Beni de ilgilendirmiyor zaten.
Ben zaten buradayım. Ben kendimi kurtardım kardeşim diyor.
<laughs> Yani
Ben geldim buraya diyor. <laughs> Cem benim çok takdir ettiğim öğrencilerimden biridir. Öyle söyleyeyim. Çok disiplinli bir şekilde çünkü çalışıyor. Geldiği günden beri, hazırlık sınıfından beri yüksek lisans okurken Rusçasını çok çok iyi seviyelere getirdi. E, Fransızca biliyor kendisi. E, hatta bir herhalde Kanada falan durumu da var değil mi? Orada bir kız arkadaşım var senin. Öyle bir şeyler vardı.
onu sonlara doğru konuşabiliriz.
Ha, onu neyse. Onu video kamera kapattıktan sonra şey yapacağız.
<laughs>
Rusya'dan sonra da oralara düşünüyor çünkü gitmeyi. En önemli konulardan biri de şu Cem. Şimdi yüksek lisansta biliyorsun bitirdiğin zaman, bitirmeden önce daha doğrusu bir bitirme tezi seçiyorsun.
Aynen.
Mesela ben uluslararası ilişkiler bitirdim. Benim tezim e, iki bin on üç iki bin on dört yılı sonrası Türkiye ve Rusya enerji politikasıydı. E, senin tezin nedir? Öğretmenlerle konuşuyor musun? E, yani makine mühendisliğindeki yüksek lisanstaki bu sistem nasıl ilerliyor Rusya'da?
Ben açıkçası birinci burada yani Ur, Ural Federal Üniversitesi'nde yüksek lisans birinci sınıfa başladığım zaman tez konusunda hiçbir hocamla uzlaşamadık.
Hı hı.
Neden?
Evet.
Çünkü çünkü burada genellikle yazılım ağırlıklı.
Kafalar uymadı. Hı hı.
Genellikle bizim bölümde yazılım ağırlıklı tez te- tez yazılmasını tercih ediyor hocalarım.
Hı hı hı. Evet.
Fakat ben fakat ben hani hakim olduğum konuya konuyla alakalı bir tez yazmak istediğim için
Sen bunu istemiyorsun. Hı hı. Hı hı. Evet.
ama neticede uzlaştık yani.
Nedir konu peki sorması, e, ayıp olmasın soralım. <laughs>
<laughs> Benim benim tez konum metal saç kalıpçılığında kesici takımların ömrünün belirlenmesi.
Oo, vallahi ben an- hiçbir şey anlamadım şu anda ama. <laughs> Güzel bir konu seçmişsin diye düşünüyorum yani.
Güzel.
E, şunu söyleyeceğim peki. Tez konunu seçtin. Şu anda tezini yazmaya başladın. Hazırlanmaya başladın.
Bir sonraki sene yazacağım.
Ya bir hazırlığın var ama ön hazırlığın değil mi? Ha, onu demek istiyorum.
Var, var, var.
E, derslere girip çıkıyorsun. Bir hazırlık sınıfı aldın. Belli bir seviyen zaten senin vardı. Çok da hızlı başladın öğrenmeye.
Aynen.
E, derslerin hepsini anlıyor musun? Yüzde yüzünü.
Derslerin hepsini anlıyor muyum? Yüzdeye vurmak gerekirse yüzde altmış civarını anlıyorum.
Yüzde altmışını anlıyorsun. Zaten yüzde yüzünü anlıyorum deseydin övünç kamerayı kapat diyecektim. Hemen gidiyoruz. <laughs> Yüzde yüzünü anlamak çünkü gerçekten mümkün olmaz. Ee, Ruslar bile kendi dillerinin olduğu için bazı şeyleri de anlamakta zorluk çekebiliyorlar.
Ya yüzde altmışını da şu yüzden anlıyorum. Ben sıradan bir öğrenci değilim. Bunu açıkça söyleyeyim. Şu yüzden sıradan öğrenci değilim. Genellikle mühendis öğrencileri pek günü gününe çalışmazlar. Bu bu tipik bir örnektir maalesef. Yani gönül ister ki hani her gün baksınlar. Hani be, yani belli bir periyoda hani yay, yaymaları gerekiyor.
Sen bayağı çalışıyorsun ama onu biliyorum. Evet.
Yani o şekilde çalışsınlar.
Hı hı hı.
Fakat bu şekilde çok nadir öğrenci gördüm ben.
Ben yani e, Cem geldiğinden beri bu ülkeye, geçen sene geldim buraya. Yani ne bir e, dışarıda restoranda gördüm kendisini, ne bir gece kulübünde, ne bir barda, ne bir yerde.
iki bin yirmi bir
Ne zaman arasam ya kütüphanede e, ya yurtta ders çalışıyor ya üniversitede. Gerçekten de böyle yani.
iki bin yirmi bir yılı dört Ekim geldiğimiz tarih.
Geldiniz tarih, evet.
Aynen.
O videoyu şuradan ulaşın demiştim. Tıklayın ona. Çok güzeldi o. Size bir sürpriz hazırlamıştık biz değil mi o zaman?
İsmimizin yazılı olduğu bir dolma kalem.
Dolma kalem vermiştik. Duruyor mu hala dolma kalem?
Evet. Duruyor.
Kullanıyor musun yoksa şeyde mi?
Kullanıyorum.
Kullanıyorsun. İnşallah ilerleyen zamanlarda demiştik öğrencilerimize. Güzel güzel iyi iyi yerlere gelirlerse e, büyük büyük rakamlı e, sözleşmelere imza atsınlar demiştik o kalemle. O videoyu mutlaka izleyin şuradan.
Ya, yani tükenmez kalem ve dolma kalem kullanma alışkanlığı ben muhtemelen burada edindim. <laughs> Burada edindim.
Burada mıydın? Aynen. Burada tabii kurşun kalem, şey uçlu kalem falan kullanmazlar. Tükenmez kalem genellikle kullanıyorlar. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Hemen çok da fazla şey yapmayacağım.
Hı hı.
Ee, üniversiteyi bitirdikten sonra, yani yaz bu makine mühendisliğini bitirdikten sonra planların ne yönde? Yani Rusya'da mı kalırım diyorsun, hop kaçarım Avrupa'ya mı diyorsun, Kanada'ya birilerinin yanına mı giderim diyorsun, <laughs> Türkiye'ye mi giderim diyorsun, ne diyorsun?
Yani benim şu anki planım
Çünkü bunu niye soruyorum biliyor musun?
hı hı.
Türkiye'de makine mühendisliği bitiren bir öğrencinin bugünkü planını sorsanız, abi üniversiteyi bitirdikten sonra işte iş başvurularına başvuracağım, firmalara bakacağım, hani inşallah bir şey çıkar. Haklı olaraktan tabii böyle düşünüyor. Ben bir de Rusya'da yaşayan, yüksek lisans okuyan e, makine mühendisi öğrencinin planlarını merak ediyorum.
Ben
Söz sende. <laughs>
ben şu an burada yüksek lisans yapıyorum. Ya diyeceğim o ki ya makine mühendisi okuyacaksanız eğer bir kere İngilizce dışında yabancı diller bilmeniz gerekiyor. Bu kaçınılmaz. Çünkü Ülkemiz için konuşuyorum. Herkes makine mühendisi. Herkes makine mühendisi. Yani bundan dolayı meslekler arasındaki denge de maalesef, yani meslekler arasında denge de maalesef kalmadı.
Yani diyorsun ki burada okuduktan sonra sizi Türkiye'de bitirenlerden ayıran bir özellik olsun diyorsun değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ha. Bir yere iş başvurusu yaptığınız zaman sizin bir diğerlerine göre artınız olsun ki ona göre sizi alsınlar.
Ve yani dinlenmeyi, tatil yapmayı en azından mesleğinizin ilk dönemlerinde aklınızdan geçirmeyin. Tatili, dinlenmeyi bir süre unutun yani. Kendinizi geliştirmeye bakın.
Peki buradan son olarak da hemen kapatacağız videoyu.
Evet.
Siz yine makine mühendisliği ile alakalı arkadaşlar veyahut da bu tarz videolar devamlı gelecek bölümlerle alakalı. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Çünkü bölümlerin devamı gelecek. Peki Cem, ben sana şunu sormak istiyorum. Ee, KTÜ'den gelen bir öğrenci olaraktan Karadeniz Teknik Üniversitesi benim memleketimden geldin. Ee, KTÜ'deki öğrencilere burayı tavsiye eder misin? Bu arada tek örnek de sen değilsin. Merve var bizim. Merve'ye de buradan çok çok selam söylüyoruz.
Merve'ye de selamlar buradan.
Ee, ne dersin KTÜ'deki öğrencilerimize?
Buraya gelmenizi tavsiye ederim eğer imkanınız varsa.
Gelin ya. <laughs>
Yani söyleyecek bir şeyim yok yani. Hani yine kendin, kendiniz de araştırın. Ama gelmenizi tavsiye ederim. Hani farklı bir kültür, farklı bir dil öğrenmiş olursunuz.
Hı hı.
Farklı bir atmosfer.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve dil öğrenmiş olursunuz.
Aynen.
İki senedir buradasın. İkinci senenin artık sonuna geldin. Allah nasip ederse önümüzdeki sene üniversiteyi bitireceksin, yüksek lisansı.
Bir aksilik olmazsa.
Seninle birlikte lisans öğrencim Onur da bitirecek. Sizin ee, mezuniyet vlogunuzu mutlaka çekeceğiz. <laughs> Cem Kıran da gelecek. Kendisi söz verdi çünkü bize. Ee, Cem Kıran da gelecek, vlogunuzu çekeceğiz. Tabii önümüzdeki sene soracağım ben bunları sana ama iki senedir buradasın. Memnun musun her şeyden? Ee, aradığın zaman karşına muhatap buluyor musun? Kendim için soruyorum bunu. Bir sıkıntın olduğu zaman yardımcı oluyor muyuz? Bu konuda ne söylemek istersin?
Benim açıkçası çok fazla sıkıntım olmadı. Tabii sıkıntım olduğu zaman burada burada bu, bu- burada
<laughs> Burada Karadenizli hemşerim. <laughs> Karadenizli hemşerim.
burada yani burada beraber geldiğimiz hani danışmanımız yardımcı olmaya çalışıyor hani. Ama dediğim gibi ben dil konusunda kendimi ciddi anlamda ilerlettiğim için herhangi bir sorun yaşamıyorum yani.
Evet. Diyelim videomuzu burada bitirelim. Buradan Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne, <laughs> dekanlarına, öğretmen, öğretmenlerine bu videoyu mutlaka gönder bu arada. WhatsApp'tan görüşüyorsan eğer. Hepsine buradan selam söylüyoruz. Yekaterinburg'dan hepinize paka paka.
Paka paka.